Merhaba, ben Duygu Nur Kesici, Denizli'den geliyorum. İbrahim Cinkay Sosyal Bilimler Lisesi'nden mezunum. Ekonomi bölümünde okuyacağım. Şu an hazırlık öğrencisiyim. Ben açıkçası çok küçüklüğümden beri İstanbul'da olmak istiyordum. O televizyonda gördüğümüz manzara resimleriyle başlamıştı ilk hayalim. Ama o zamanlar çok küçüktüm ve bana gerçekten rüya gibi geliyordu. Ulaşılmaz, imkansız geliyordu. Daha sonrasında liseden sonra iyice kesinleşti. Şu an buradayım ve her gün vapur sesleriyle uyanmak ya da metrodaki o kalabalığın içinde kaybolmak, önceden televizyonda gördüğüm manzaraları şu an birebir görüyor olmak benim için çok mutlu ve iyi ki buradayım diyorum. Burs programına bir üst dönemimden arkadaşım başvurmuştu ve o kabul almıştı. Onun sayesinde öğrendim. Sonra hocalarım gerçekten sağ olsun hep yanında durdular ve kolaylıkla başvurabildim. Sadece kompozisyon yazmam gerekiyordu ve birkaç belge vardı yüklemem gereken. Bunların takibini yaparak YKS sürecimden de hiçbir vakit kaybetmeden dinlenme molalarımda bu başvuruyu tamamlamış oldum aslında. Nasıl öğrendim bu burs programını kazandığıma gelirsem de bir gün ailemle yoldaydım, arabadaydık ve telefon geldi bana. Dedim çok panik de bir insanımdır ve duygusalımdır da, Binnaz abla çok iyi bilir. Ve şey dedim aileme, sağa çeker misiniz arabayı? Onlar da durdular ve telefonu açtığımda kazandın, bizimlesin mesajını duydum ve direkt ağlamaya başladım zaten. Ailem kaybettiğimi falan düşündü, kazanamadığımı düşündü bu tepkimden ötürü. Ama ben buradaydım ve şu an çok mutluyum burada olmaktan. Çünkü İstanbul'a geliyorum, çok büyük bir şehir. Bu kalabalığın içindeyim. Herkesin farklı bir hikayesi var. Benim başlamamda gerçekten yardımcı oldu. Hem maddi hem manevi anlamda bana bir kapı araladı. Hiçbir zaman pes etme derdim. Çünkü ilerisi çok güzel, çok aydınlık ve her şey çok güzel olacak. Evet, düşeceksin, kalkacaksın, yorulacaksın ve pes etmek isteyeceksin ama asla pes etme.